Eren günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin Transfagaraşan'ımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Dün yola çıktık. Open House Moto Guzzi için. İki, iki Guzzi, iki Mandello, Mandello'ya gidiyoruz. Fakat niye Transfagaraşan'dayız? Anlat bakalım.
Ya şimdi ben kayboluyorum biliyorsunuz. <laughs> Ya acayip kayboldum.
Ben...
<laughs> Yok o işin şakası. Ee, şey söylemiştik zaten, hani yoldan post paylaşmıştık. Ee, gittiğimiz yere su götürüyoruz diye. Şimdi soranlarınız vardır bunlar nereye gidiyor diye. Ee, Roman hükümeti rica etti bize. Su sıkıntısı varmış. Barajlarını doldurmaya gidiyoruz. Ee, Yunanistan'a götürüyorduk suyu. Vazgeçtik. Ee, orada kalsın dedik. Orada kaldı. Tekrar bir su kaynağı bulduk. Onu da <laughs> Bulgaristan'a götürdük. İşte yaklaşık bir beş altı saat yine. Artık ben şeyi kaçırdım. Ne kadar uzundu, ne kaç saat yağdı onu kaçırdım. Herhalde bir rahat altı saati var yine.
Bütün Bulgaristan neredeyse yağmur yağdı.
Evet.
Hamzabeyli sınır kapısından Bulgaristan'a geçtik. Neden Hamzabeyli dersen, aslında yolu ben tarif ettim orada sana.
Evet.
<laughs> Ben tarif etmesem sen başka yerden de gelirdin buraya gerçi. <laughs>
Abi, ya şey bir, bir daha Batum'u deneyelim mi?
Tersten, o zaman Trabzon üzerinden.
<laughs> Olur, aynen.
Senin memlekete de uğrarız.
Olur, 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 olur.
Oradan e, Batum üzerinden geliriz.
Annem özledi zaten ya.
Guzilerle yola çıktık. Transfagaraşan'a geldik. Neden derseniz Eren'in söylediği gibi çok büyük fırtına vardı Yunan tarafında. E, dedik ki hiç değilse ondan kurtul...
Yine göz var. Üstümüzde yine göz var.
Yine ondan kurtulalım dedik. Kuzeye doğru çıktık. Kuzeye doğru çık- çıkarken de aslında bu rotayı biz dönerken yaparız diye konuşmuştuk, değil mi?
Ama bizim için zaten rotanın girişi çıkışı yok. Hepsi rota. <laughs> O yüzden
Dolayısıyla rotayı tersten yaparak gezinin ilk etabını Transfagaraşan olarak belirleyip buradan Milano'ya devam etmeye karar verdik.
sırası yok.
Peki Guzzi hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, yağmurda vesairede de geldik. Ee, tur motorundan bekleyeceğimiz her şey var. Çanta yükleyebiliyorsun. Gerçi biz hani orada şeyimiz var, e, eksiğimiz var ama soft çantaları işte arka sereye koyup e, epey uzun bir yolu kat ettik. Kaç? sekiz yüz elli miydi?
sekiz yüz yirmi.
sekiz yüz yirmi. Valla en son kısmında da Böyle biraz alacakaranlıkta da sürdük. Benim sevdiğim zamanlar. Burası da iyiydi. Ondan sonra işte çok gazlayacağımız yerler, yani gazlayacağımız, ya gazladığımız yerler oldu da böyle çok viraj yaptığımız yerler olmadı.
Ben motorun karakterini çok beğendim. Alt tarafları çok dolu, torku yüksek, e, rahat.
Evet. Gazı çok iyi.
Senin hep bahsettiğin var ya, egzoz tonu çok güzel.
Evet. Mutlu. Evet.
Ee, övmek için söylemiyorum. Yani gerçekten beni bayağı coşturuyor. Hele gazı küçük küçük bıraktığında böyle patır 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 diye ses çıkartıyor. O çok hoş. Viraj girişi öncesi.
Evet. İ- İ- İtalyan şeyleri.
Hasılı güzeldi. Ee, en etkilendiğin yer neresi oldu? Bulgaristan, Romanya güzergahında sekiz yüz yirmi kilometre geçtin.
Ee, şu köprü hakikaten güzeldi. Orayı mesela sıkışmadan şey yapabiliyor olsak, bir görebiliyor olsak enteresan. Sovyet yapıları zaten zaten şey.
Bence sıkış, bence sıkışmak da çok enteresandı orada.
Evet. <laughs>
Meğer motorlular olduğu gibi geçebiliyormuş. Ee, bin dokuz yüz elli iki köprüsü deniyormuş.
Evet.
Aslında ben Google, o sırada Google'dan baktım. Yer göğü köprüsü diye çevirmiş Google. Herhalde yerel dilde öyle bir şeyi var.
Yani şeye bakmak lazım ama yani bir de buranın çok hikayesi vesairesi de meşhur.
Evet.
Bence ya şöyle, çoğu zaman hani gideceğimiz, geçeceğimiz yerin hakkında çok fazla şey yapamıyoruz ama buralar hakikaten enteresan yani. Ben mesela evlerden çok etkilendim.
Evet, Bükreş'e sokmamak için bizi navigasyon arka yollardan e, geçirdi ve ondan sonra tekrardan otobana bağladı Bükreş'in içinden geçirmemek için. O sırada geçtiğimiz Roman şeyleri, köyleri,
Banliyö, banliyö gibi ama değil.
evet.
Ama yani evlerin her birinde böyle çok acayip estetik dokunuşlar var. Çatılar çok acayip. İşte pencere pervazları çok acayip. Cepheler çok acayip. Bahçelerin çit, çit yükseklikleri mesela benim çok hoşuma gitti. Bu kadar insani belli bir sınırı çizmek için aslında yani şey sakınmak için değil.
Aslında ko- komün gibi yani
Evet, evet. Belki, belki o kafadan bilmiyorum, olabilir.
ortada tek masum bir asfalt yol var.
Evet.
Herkes, yayalar dahil, çocuklar dahil, herkes orada.
Ama orada köpekler, <laughs> kuşlar.
Köpekler, kediler. Ee, ama şeydi, dikkat ettiysen hayvancılık olmasına rağmen kirlilik çok yoktu.
Yollar, yollarda hiç şey yok.
Yollar temiz. Evet.
Evet.
O açıdan ben beğendim.
Yollar temiz.
En etkilendiğim yer de Tuna geçişi, o yer göğü köprüsü oldu. Tuna'nın üstündeki.
Zaten çelik. O da enteresan.
Ee, o da enteresan.
Şeyler, ayaklar enteresan. Şey enteresan, kaidesi enteresan.
Evet.
Hakikaten hoş. Bir sürü spekülasyon yaptık. Ya bu acaba bin dokuz yüz elli ikide yapıldı e, ya da işte e, elli ikide başladı, elli dörtte mi bitti? Ondan sonra acaba elli iki onların <laughs> sevdiği sayı mı gibi böyle bir sürü bir şey yaptık. Belki videoda çıkmıştır. Çıkmamış olabilir. Çıkmadı. Mikrofonumuz takılı değil.
Bugün şeye çıkıyoruz, Transfagaraşan'a ve e, dönüşünde de Transalpine yapıp bir yere gidiyoruz ama o da belirsiz. Artık buluruz.
Buluruz.
İyi, o zaman Transfagaraşan'da az sonra görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kal.
Bay bay.
Evet, Romanya'da kendi benzinini kendin koy kampanyası var. Ne kadar alacak? Evet, Muharrem arkadaşımız burada e, kayıt yaptırmış Moto Guzzi'ye. Burada derken neredeyiz? Transfagaraşan'dayız gördüğünüz gibi. Moto Guzzi Türkiye'ye test için Muharrem kayıt yaptırmışsın. Bana dediler ki Muharrem'e test ettir.
Ee, Beni burada buldu ve test ettirdi.
Evet, nasıl motor?
Ee, beğendim motoru, çok güzel, çok kıvrak.
Hı hı.
Ee, sadece quick shifter'la freninin biraz daha iyileşmesi lazım. Ama e, yol tutuşu, gidişi, motoru, performansı müthiş beğendim.
Evet, etkileyici şeyi.
Yani inanılmaz güzel, alınabilir.
Eren geldik mi?
Geldik.
<laughs>
Geldik valla hoş. Ya sise bak bir abi.
Evet, tam arkanda görünüyor zaten, baksana tepelerde.
Yok hayır, sadece orada sis var falan diye.
<laughs>
<laughs> Bak oranın sisi daha güzel.
İki Moto Guzzi.
Evet.
Buradayız, Transfagaraşan'dayız.
Çok hoş.
Gidiyorsun, yetişemiyorum sana yalnız.
Abi açmıyorsun, sana bir şey oluyor. Ba- sabah kahveni mi eksik içtin, ne yaptın?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Kahve içmedim, çayın da, çay da yoktu.
<laughs> Ondan ondan.
<laughs> Ondandır. Ya frene, fren, frene basmıyorsun.
Buraya çay ver.
Gaza bastığının sesini duymuyorum. Ama kaybolup gidiyorsun.
Niye? Akıyor.
Motor değiştirdi seni.
Biraz evet.
Yol da güzel.
Evet evet. Vallahi çok şahane yani.
Şimdi aşağı inip yemek yiyecekmişiz.
Yiyelim. Orada da konuşalım.
O zaman yiyelim, orada konuşalım.